Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi en çok seanslarımızda genelde bayanlar, tabii erkeklerden de oluyor ama genelde bayanlarda şimdi bir durum var. Niye unutamıyorum, niye acı çekiyorum ya da bir depresyon hali var. Çok kötü hissediyorum kendimi, tıkanmış gibi hissediyorum denildiği oluyor. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Eğer bu durumdan ciddi anlamda kurtulmak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey öncelikle kabullenmek. Atıyorum siz Ahmet'e çok aşıksınız. Çok seviyorsunuz, acı çekiyorsunuz. Ahmet hatalar yaptı, yanlışlar yaptı, sizi acıttı, kırdı, incitti vesaire vesaire. Herkesin birçok hikayesi var. Bu konuda arkadaşlar lütfen yapmanız gereken ben Ahmet'i seviyorum, ben Ahmet'e aşığım diyebilmek. Bakın bunu demiyorsunuz. Onun seni acıtmasıyla sende hemen bir hırs oluşuyor ve şunu yapıyorsun. Ben zaten Ahmet'i sevmiyorum. Unuttum gitti. 3 gün sonra Ahmet'e olan hırsından bir de gidip Ali ile bir ilişkiye başlıyorsun. Ahmet'e olan hırsını bastırdın. Sevgini bastırdın. Ali ile de zaten sevmediğin için o hırsla seviyormuş gibi yaptın. Ne oldu? Sen bilinçaltını blokajladın şu an. Sen bilinçaltını bastıra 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 doldurdun ve bu bir hafta sonra, 10 gün sonra bilinçaltında yorgunluk, yeme bozukluğu, iştahsızlık, uykusuzluk vesaire vesaire yarattı. Arkadaşlar bunu ilişkilerinizde mutlaka yapın. Ben normalde bu tarz videolar çekmiyorum. Çünkü ben şu anda tamamıyla hani tarotla ilgileniyorum ama gerçekten danışanlarımda gördüğüm için şu an bu durumun birçok insanı acıttığını gördüğüm için de artık böyle videolar da yapmaya karar verdim. Huzurun Sesi Tarot ailesine bu tarzda videolarda çekeceğim. Öncelikle bugün yapmamız gereken lütfen kabullenmek. Ben atıyorum, ben kendimce bir örnek vereyim. Ben Ali'ye çok aşığım, çok seviyorum, ölüyorum onun için. Kalbimde var evet. Ama benim mantığım bunu onaylamıyor ve o bana yanlış yaptı ve bir canımı acıttı. Ben onu sevdiğimi kabulleniyorum. Ben onu artık istemediğimi de kabulleniyorum. Ben kabulleniyorum. Yani kabullenmeniz gerekiyor. Kendinizi dahi kandırıyorsunuz. Kendinizi dahi yalan söylüyorsunuz. Hasta oluyorsunuz. Bilinçaltımızı yalanla doldurmuyoruz. En azından kendinize dürüst olursanız arkadaşlar bu işi daha hani zaten seanslarda psikolojik anlamda psikolojik destekle seansları yapıyoruz ama seans yaptıramayan, izleyen arkadaşlar lütfen Kabullenin. Olur mu? Bugün bu olsun. Bugün kabullenin. Yarın başka başka tiyolar da vereceğim. Böyle hepimiz şifalanalım yani. Ki nefesle alakalı da çok istediniz TikTok'ta. Nefesle alakalı da çok güzel çalışmalar var. Bunları da anlatacağım arkadaşlar. Ama bugün kabullenmek olsun. Bugün bilinçaltınızı bir temizlemek, acıları kabullenmek olsun.